Merhaba herkese <clears throat> herkese merhaba arkadaşlar. Ee, çok özür dilerim. Uzun süredir aktif olamıyorum. Video paylaşamıyorum. Bilmiyorum neden. Yani şöyle CapCut yani video yapıyorum. Videolarıma edit falan ekliyorum işte. Bakın mesela bu videoda kaç saattir bekliyorum. Yeni sekiz dokuz oluyor. Yani bu video bu videoyu da e, hemen paylaşacağım. Bu e, az önce burada da e, oyunlarımı gösteriyordum. İşte e, videonun e, arka plan videoyu çekerken birkaç sorunlar oldu. O sorunları da CapCut'tan düzeltirken <clears throat> sesim gitti. E, düzelttikten sonra buradan kaydediyorum. Hala yavaş yavaş kaydediliyor. E, bilmiyorum CapCut'ta bir sıkıntı var yoksa yani bende mi bir sıkıntı var anlamadım. Bu videoyu CapCut'tan editlemeyeceğim için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani edit yapmaya çalışsam bir türlü olmuyor. Videolarımı da edit kullanarak yapıyorum bu yüzden. Bildiğiniz üzere ya da bilmeyenler için de söyleyeyim. Ee, kanalımda belli bir e, kanal değil yani. E, oyun videolarımı paylaşacağım. Yoksa e, e, oyunları falan mı tanıtacağım? Yoksa film editlerimi, yoksa öyle kendi e, hayat e, ya da vlog edit videolarımı paylaşacağım. Belli bir kanal değil, karışık e, paylaşıyorum. İşte bazen videolarda edit kullanıyorum. Bazı videolarda hiç kullanmıyorum. Mesela bu video için kullanmayacağım. Ee, ama kullanmayacağım. Bu yüzden çabucak paylaşabileceğim. Ama bu videomda e, video çekerken kesildiği için şu e, gösteriyor zaten. Dışa aktarılıyor. Kesildiği için birden kamera ben de e, e, CapCut'a ekledim. E, öbür videoyla birlikte birleştirdim. Bu yüzden burada çok sıkıntı ediyor. Ço- çoğu videomda böyle sıkıntılar oluyor ve CapCut'tan düzeltiyorum. Bu yüzden uzun süredir video atamıyorum. Yani burada da sorunumu belirttim. Uzun süre video atamayınca kızmayın yani bana. Onu anlat, onu diyorum. Bakın hala yüzde on altı sabahtandır bekliyorum. Normalde yüzde yetmiş seksen falan olurdu şimdiye. Yani abartmayayım da altmış elli olurdu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın.